Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünlerde bir diziyle adından çokça söz ettiren zeytinyağlı ayvalı kereviz tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce sebzelerimizi temizleyip doğrayarak işe başlıyoruz. Bir adet kuru soğanın kabuğunu soyun, yarım ay şeklinde dilimleyin. iki adet büyük boy havucun kabuklarını soyun, ikiye bölüp dilimleyin. Bir kase içerisine su doldurup içerisine yarım limon suyu sıkıp kenara alın. Kerevizin sap kısmını kestikten sonra yeşillik kısmını kerevizden ayırdıktan sonra kabuklarını soyun. üç adet kerevizi kabuklarını soyup hazırlamış olduğunuz limonlu suyun içerisinde bırakarak kararmasını engelleyin. iki adet orta boy ayvanın kabuğunu soyun, ikiye bölüp çekirdek kısmını çıkarın ve ne çok büyük ne de çok küçük küpler halinde doğrayın. Ayvayı da dilimledikten sonra kararmaması için limonlu suyun içerisine bırakın. Kerevizi hemen hemen ayvayla eşit büyüklükte doğramaya çalışın. Tüm sebzeler temizlenip yıkanıp doğrandıktan sonra yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Bir tencerenin içerisine bir çay bardağı zeytinyağını koyun. Biraz kızdırdıktan sonra soğanı içerisine alıp kavurun. Kavrulan soğanın içerisine havucu, kerevizi ve ayvayı alın. Üzerine iki çorba kaşığı toz şeker ekleyin. Bir adet limonun suyunu sıkın ve ocağa alıp üç dört dakika kadar karıştırarak kavurun. Bir kase içerisine iki tatlı kaşığı kadar tuz, bir tepeleme çorba kaşığı un ve bir su bardağı suyu koyup iyice karıştırın. Sebzelerin üzerine hazırlamış olduğunuz suyu boşaltın. Tekrar üzerine bir su bardağı kadar su ilave edin.
Yıkadığınız kerevizin yapraklarını tencerenin üzerine dizin ve tencerenin kapağını kapattıktan sonra önce harlı ateşte, ardından kısık ateşte sebzeler pişene kadar ocakta pişirmeye devam edin. Bir on beş yirmi dakika sonra çatal batırarak sebzelerin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Piştiğinde ocağı kapatın. Üzerine dört beş çorba kaşığı zeytinyağı gezdirerek soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.